Yusuf Bey, geçtiğimiz hafta siz Telkoder olarak bir uydu raporu hazırladınız. Türkiye'de biraz ihmal edilen bir konu. Size bu konuyu daha detaylı sormak istiyoruz. Öncelikle bize uydu nerelerde kullanılıyor? Eskiden nerelerde kullanılıyordu? Hayatımızda neresinde yer alıyor? Biraz bunu anlatır mısınız?
Tabii biz daha önce de kablo televizyonla ilgili de bir rapor hazırlamıştık. O da elimizin altında bulunup çok da değerli olmasına rağmen çok az kullanabildiğimiz, çok az faydalanabildiğimiz bir alana işaret ediyordu. Uydu konusundaki durumumuz da aşağı yukarı böyle. Uydular eskiden televizyon yayınları için, uzak mesafelerle telefon konuşmaları yapabilmek için ve daha az bir parçası da internet için kullanılan cihazlardı.
Ama internet kapasiteleri çok düşüktü.
Fakat kapasiteleri çok düşüktü. İnternetin her alanda fazla kullanılmaya başlamasıyla beraber uydu teknolojilerinde de kendini bu ihtiyacı karşılamaya döndürme çabaları başladı. Ve aşağı yukarı 2010 yılı bir dönüm noktası gibi oldu. Sadece geniş bant, hızlı internet için uydular yapılıp sadece bu amaçla kullanılmaya başladı. 2011'de mesela büyük bir uydu Avrupa'yı ve Türkiye'yi kapsayacak şekilde atıldı. Aynı şekilde Amerika'da başladı. Ve bugün aradan geçen 6-7 yıldan sonra uydu sektörü bir numaraya interneti aldı. İkinci televizyon, üçüncü de ses haline geldi.
Bu söylediğiniz çok ilginç. Yani en çok internet için kullanılıyor uydu. Peki Türkiye'de nasıl?
Ve giderek daha çok da böyle olacak. Çünkü biliyorsunuz internetiniz varsa, yeterli hızdaysa aslında televizyonunuz da olabiliyor. Sesi de zaten haydi haydi yapabiliyorsunuz. Onun için internet çok daha önemli. İlaveten işte önümüzdeki büyük projeler var. İşte insansız araçlardan tutalım da herhangi bir aracın kendisinin de bir ofis kadar yüksek hızda internet imkanlarına sahip olması diye Connected Car gibi tabir edilen işler var. Onun için uyduların eskiden olduğu gibi en uzak noktada 35.000 kilometrede değil daha aşağıda olması hem internet hızının artması bakımından hem de zaman kayıplarının giderilmesi bakımından önemli. Onun için daha alçak, dünyaya daha yakın dönen orta ve alt seviyelerde dönen uydulara doğru büyük bir yönelme var.
Siz zaten raporunuzda üçe ayırmışsınız, değil mi yörüngeleri? Onları bir tekrarlayabilir miyiz?
Bir eski uydularda da kullanılan, bugün de kullanılmakta olan sabit yörünge uydusu dediğimiz uydular var. Bunlar dünyadan 35.000 kilometre ötededir ve hep aynı noktada görürler ve hep aynı dünyanın belli bölgelerine ne yayın yaparlar. Bunun daha altında orta seviyede, dünyadan uzaklığı orta seviyede ve alt seviyede olan uydular vardır. Onlara da orta ve alt diye tabirler kullanılıyor. Tabii onlar sabit yörünge uydusu değildir. Yani olduğu yerde durmaz. Dünyanın etrafında tur atarlar. Aynı nokta üzerinden bazıları 12 saatte, bazıları 24 saatte geçer. Bunlar bugüne kadar daha çok fotoğraf çekmek için, işte tarımsal ürünleri takip etmek için, güvenlikle ilgili konularda çalışmışlardı. Şimdi daha çok internet için kullanmak üzere bu konu üzerinde çalışılıyor. Çok büyük çabalar var, büyük şirketler kuruluyor. Şimdi bu uydudan geniş bant, hızlı internet işi başladıktan sonra, ki ben buna teknolojik devrim diyorum, gerçekten büyük bir hadise. Eskiden 2000 uyduyla ancak yapabileceğiniz bir işi tek uyduyla yapar hale gelmişiz. Bu büyük bir atılımdır.
Bunu bir daha tekrarlayalım. Ne dediniz?
Yani eskiden bir uydu 1 gigabit kapasitede olurdu internet için.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi 2 terabitlik uydular yapılıyor.
Dolayısıyla internetle kullanımı o yüzden arttı.
İnternet şu artıyor, hızlar artıyor. Buna paralel olarak eskiden çok pahalı olan yerde kullandığımız antenler çok büyüktü, çok küçük hale geldi. Fiyatları çok düşük hale geldi. Bir de internetin kullanılma ücretleri, tarifeleri çok aşağıya düşmüş oldu. Dolayısıyla hayatımıza daha çok, daha çok girer hale geldi. Dolayısıyla şimdi ister şehirde olun, ister dağ başında olun, hızlı, ucuz, çabuk internete kavuşma imkanınız uydularla var. İşte eskiden uçaklarda telefonla bile konuşulamazken kolay kolay, şimdi uçakta hızlı internet mümkün.
Bu uyduyla mı?
Çünkü bütün uçakların üzerine konulan uydu antenleriyle uydu üzerinden bu internet hizmeti sağlanabiliyor. En ücra köşelere bile hem internet hem 4.5G'yi taşıma imkanı var şimdi. Çünkü mobil işletmecilerin internet sinyallerini de uydu üzerinden getirdiğiniz zaman 4.5G'yi de yapabiliyorsunuz.
Peki Yusuf Bey, maliyet ne oluyor? Yani siz o ücra köylere dediğiniz zaman oralara fiberle gidiliyor ya da işte kabloyla gidiliyor. Uydudan olunca nasıl maliyeti?
Veya radyolinkle gidiliyor.
Hı hı.
Şimdi bir kere ister fiber olsun, ister radyolink olsun, yerleri kazacaksınız, kabloları döşeyeceksiniz ki bu ücra köşeler dediğimiz yerler zordur, kayalıktır, yüksektir, yolu izi fazla yoktur. Uydunun bununla hiç alakası yok. Yani yol varmış yokmuş umurunda değil. Nerede hizmet var oraya bir tane anten kuruyorsunuz, teçhizat koyuyorsunuz. Sizin 4.5G'niz hazır. Sizin hızlı internetiniz hazır.
Fiyat?
Fiyat bir. Bir kere yatırımda çok fark var. Biraz önce bahsettiğim radyolinkle gidecekseniz direkler kuracaksınız. Üstüne ithal ettiğimiz radyolink cihazlarını koyacaksınız. Bir de bunların bakımını sağlayacaksınız. Halbuki uydu üzerinden bu erişim dediğimiz, yani oraya sinyalin götürülüp getirilmesi işini uydu üzerinden yaparsanız nerede ihtiyaç varsa oraya bir tane baz istasyon, onun da yanına bir tane anten koyuyorsunuz. İşiniz bitiyor. Müthiş bir şey. Şimdi bir uydu anteni 74 santim. Yani bir insanın boyunun ancak işte 3'te 1'i, 4'te 1'i çapında bir şeyle bu işleri yapıyoruz. Birdenbire diyelim ki işte Ağrı Dağı'nın tepesinde bir noktada elektriğiniz var. Derhal 22 megabitiniz hazır cebinizde. Böyle bir noktaya gelindi. Ki bu sadece 6-7 yıl önce çok daha büyük, pahalı ve taşınamaz bir antenle 250 kilobitti. Bu yeni antenlerin bir özelliği de o. Nerede ihtiyacınız varsa kalkıp oraya götürüyorsunuz. Yazdığınızda kullanacaksınız. Oraya götürüyorsunuz. Evinizde kullanacaksınız. Oraya getiriyorsunuz. Çatıya, bahçeye, her yere konulabiliyor. Dolayısıyla büyük bir kolaylık da sağlanmış oldu. Tabii bu yatırımlar düşünce müşteriye maliyet bakımından da eski uydu hizmetlerine göre şimdi çok daha ucuz. Yani ADSL'den biraz daha pahalı bir fiyata internetiniz hazır oluyor. Bu da büyük bir kolaylık. Dolayısıyla bütün dünyada hem bugün son 8-10 yıldır hem de bundan sonrasıyla ilgili olarak çok büyük girişimler var. Eskiden 3-4 senede yapılan ve sonra işte yerine konulması falan büyük zorluklar taşıyan uydular yerine çok daha hacmen de küçülmüş, ağırlık olarak da küçülmüş ve çok sayıda Uyduların atılma dönemine giriyoruz. Bir fırlatma aracı, eskiden uyduları fırlatan araç bir, bilemediniz iki, en fazla 3 tane uyduyu uzaya götürebilirken şimdi çok daha küçülmüş uydulardan 10 tane, 20 tane, 30 tanesini, 50 tanesini birden götürebilir hale geliyor. Orada da başka teknolojik gelişmeler de oluyor. O atma maliyetleri onlar da aşağı doğru iniyor. Dolayısıyla uydunun tek başına kötü altyapısı olan veya olmayan yerlerde tek başına, diğer taraflarda da diğer hizmetlerle beraber tamamlayıcı olarak bir rolü var. Ve tüm bu sebeplerle uydu hizmetleri dünyadaki toplam telekomünikasyon hizmetlerinin içinde %10'luk bir pay taşıyor.
Türkiye'de?
Türkiye'de maalesef %1'lik bir pay.
Peki, onu diğer bölümde konuşalım.